Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün şöyle genel olarak bir piyasa analiziyle devam edelim. Bitcoin'le başlamak istiyorum. Şimdi Bitcoin'de şöyle bir durum var arkadaşlar. kırk yedi kırk sekiz civarlarından şöyle bir yere düştüğümüzü, diplere doğru gittiğimizi görebiliyoruz. Fakat bu hiç sizi endişelendirmesin. Sonuç olarak böyle olması daha sağlıklı. Biz her yükselişten sonra ufak bir düşüş bekleriz. Bakın burada gayet tek mumla yükselmiş. E, bırakın da birazcık düşsün. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Peki nerelerden dönebiliriz? Bunu söylemek istiyorum. Ee, şimdi şöyle bir ihtimal var arkadaşlar. Öncelikle tabii ki de şu sarıdan dönebiliriz. Şu üçgenimsi sarı alanı görebiliyorsunuz. E, Buralardan dönebiliriz arkadaşlar. Veya yeşilden veya sarının alt çizgisinden dönebiliriz. Ya da şu aşağıda belirttiğimiz kanalın üst bandından ya da ya da orta bantlarından ya da alt bandından. Ha hadi bu da olmadı. Artık şu alttaki yeşilden dönebiliriz. Fakat ben alttaki yeşillere kadar sarkacağımızı hiç mi hiç düşünmüyorum. Bunu da söyleyeyim. Şimdi genel olarak böyle. Bollinger Bandına da bakalım. Bize Bollinger Bandı çok güzel şeyler söylüyor sonuç olarak. Şimdi orta hatlara gelebiliriz. Orta hatlardan dönebiliriz veya alt bandlardan dönebiliriz demek oluyor genel olarak bu. Gördüğünüz gibi zaten orta hatları geçmek zorlanıyoruz her zaman olduğu gibi. Şimdi ne olacaktır arkadaşlar? Bu fiyat olgunlaşıncaya kadar, yani grafik biraz daha düşecekse eğer, düşünceye kadar bu orta hat arkadaşlar, şu kırmızıyı görebiliyorsunuzdur. Bu orta hat şu yeşile gelebilir veya bir tık daha üzer, üzerine şuradaki bizim çizdiğimiz sarılara kadar gelebilir. Buralardan dönebilir ki ben öyle düşünüyorum. Ha, diyelim ki orası olmadı. E, bu da şu kanalın üst bandına kadar gelir veya fiyata bağlı olmak üzere şu sarı alt çizgiye kadar gelebilir. Oralardan dönebiliriz. Tabii ki de nereye geleceğini şu andan söylemek çok çok zor. E, fakat tahmini bir şekilde böyle. Biraz da Bitcoin'in dominansına bakalım arkadaşlar. Bitcoin dominansında da şöyle Bollinger Bandını şimdi kapatalım. Ee, şöyle aşağı yönlü hareketimizi sürdürüyoruz. Bu gayet olumlu, gayet güzel bir durum. Peki burada ne yapabiliriz? Bitcoin'in yükselmesine bağlı olmak üzere şöyle ufak bir yükseliş olabilir şuralara kadar. Fakat bunu Bollinger Bandıyla karar vermek daha doğru olacaktır açıkçası. Şimdi bu ne, ne demek? Orta hattı görebiliyoruz. Şu orta hat çizgisi e, şuraya kadar gelebilir yükselişlerde. E, orta hattı şunu geçmekte zorlanırız. Buradan tekrardan düşeriz gibime geliyor benim. E, ne olacak onu da çizeyim şu şekilde. Bakın şöyle. E, bu da o arada şöyle bir şey yapar. E, şu üst bantta şöyle bir şey yapar. E, ne olur arkadaşlar? Grafikte şuradan çıkar ve çat aşağı doğru çakılabilir. Tahminimce böyle bir şey yapacaktır gibime geliyor. Ee, şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz normalde e, Bitcoin dominansı adına Bitcoin yükselirken Bitcoin dominansının düşmesini bekleriz. Neden? Çünkü Bitcoin yükselmesi demek Bitcoin dominansı düşerken kurumsal yatırımcılar veya balinalar bu Bitcoin'e yatırım yapıyorlar. Fakat uzun vadede bir yatırım yapıyorlar demektir. Kısa vadeciler artık bu Bitcoin'den çıkıp altcoin'lere giriyor demektir. O yüzden bizim asıl istediğimiz normal şartlarda Bitcoin birazcık yükselirken Bitcoin dominansının düşmesidir. Bitcoin'in yükselişi de belli bir yere kadar eğer boğa gelecekse, bunu da söylemek istedim. Bu şekilde arkadaşlar Bitcoin dominansı. Total ikiye bakalım. Total ikide de arkadaşlar normalde ben Total iki böyle olmasa piyasaya bu kadar güzel e, demem. Fakat piyasa gayet güzel gidiyor. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Bunu Total ikiye dayanarak söylüyorum. Hala bir trilyon seviyelerinin üzerindeyiz. Bitcoin böyle düşmüşken bu gayet olumlu bir şey. Neden? Çünkü arkadaşlar Total iki altcoin'lerin toplamından bizi haberdar eden bir grafik. Bu ne demek? Altcoin'lere bu grafik yarıyor demek. Altcoin'lere giren paralar var demektir. Şu an şuralardan destek alabiliriz. Böyle bir şey olabilir. Fakat buna da aslında şeyle karar vermek daha doğru olur. Bollinger bandıyla. Hatta onu açalım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi üstleri çok fazla delmişiz. Bu ne demek? Aşırı yönlü bir hareketimizin olacağı anlamına geliyor. E, orta hatlardan devam edebiliriz. Bu düşerken, fiyat olgunlaşırken arkadaşlar bu şöyle gelebilir. Bu şöyle gelebilir. E, bu alt bantta işte şuralara falan filan gelebilir. Şimdi bu orta banda kadar düşebilir şu şekilde. Buradan çıkabiliriz. E, vesaire vesaire ki bu da bir trilyona denk geliyor. E, bir trilyon seviyelerinden dönmemiz zaten oldukça mümkün ki ben öyle bir şey bekliyorum. bir trilyon doların altlarına da sarkabiliriz bir miktar fakat çok da etkilemez. Önemli olan Bitcoin bir trilyon dolara yakın olmamız, bir trilyon dolar seviyelerinden e, tekrardan yükseliyor olmamızdır. E, bunu da söyleyeyim. Evet, biraz da euro dolar tarzındaki şeylere bakmak istiyorum. Arkadaşlar euro dolar gördüğünüz gibi şu an yükseliyor. Bizim istediğimiz bir durum bu. Gördüğünüz gibi şu sarının içine girmeye çalıştığımızı görebiliyoruz. Umarım gireriz. Umarım buralardan tekrardan yönümüz şöyle yukarı yönlü olur. Euro dolar genel olarak gayet güzel. E, dolara bakalım. Dolar için arkadaşlar daha yeni faiz arttırımının gelmeyeceği açıklandı Merkez Bankası tarafından. Bu yüzden dolar da bizim için en azından bir tık kötü etkilendiğini görebiliriz. Biraz da şöyle bir altcoin'lere bakmak istiyorum arkadaşlar. Dent'le başlayalım. İşte Dent arkadaşlar gayet güzel bir şekilde yükseliyoruz derken bir Bitcoin'e bağlı düşüş söz konusu. Bu hiç fark etmez. Şuralara kadar sarkar, en kötü tekrardan çıkarız.
Dent'e yatırımı olanlar için söylüyorum. FOMO yapmayın. Korkup da satış yapmayın. Dent gayet güzel bir projedir. Gayet güzel seviyelere gelecektir. Uzun vade için ise arkadaşlar bir dolar hedefi Dent için her zaman olacaktır. En azından insanların psikolojisi açısından, yani psikolojik bir hedeftir aslında bir dolar böyle coinler için, aklınızda bulunsun. Algo'ya bakalım. Algo şöyle bir kanalı e, yukarı yönlü kırdığını görebiliriz. Algo'nun ilk hedefi arkadaşlar şu beyaz çizgilere kadar olacaktır. Hedefleri çizeyim. Ee, öncelikle bir şöyle bir yer var yaklaşık olarak. Şu an e, şu seviyelerde takıldığını görebiliriz. Hatta bir tık daha aşağı indirsem daha doğru olacaktır. Ee, evet, şu an şu seviyelerde takıldığını görebiliriz. Buradan reteste geliyor ve buradan gücünü toplayıp yukarı yönlü çıkacaktır. Ee, başka nereleri var? Şöyle bir dört saatlikte de bakalım. dört saatlikte güzel dirençler var gibi gözüküyor çünkü. Evet, şurası var. Ee, buraları şimdilik takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, onun haricinde Algo da gayet güzel ilerlediğini söyleyebilirim. Şöyle zaten çanak kulp formasyonu yapıyor da olabilir. Şöyle çanak ve kulbu yapıp e, direkt buradan nerelere kadar çıkabilir ona da bakalım. İşte bir şey kadar çıkarsa eğer. Ha, ben daha önceden belirlemişim daha güzel, iyi bir şekilde. üç kırk üçlere kadar hedefi var. Ha, tabii ki bu zirveymiş, pardon. Ben en kötü şekilde şuralardan belirleyeyim arkadaşlar. Zirvesini tekrarlarsa turuncu çizgiye kadar, eğer tekrarlamazsa da şu kırmızı çizgiye kadar bir hedefi var. Kısa zamanlı olarak arkadaşlar, uzun vadede Algo çok güzel bir proje. Bunu da söyleyeyim. Ee, ki yakında video gelecek projeler hakkında, benim beğendiğim güzel projeler, geleceği olan projeler hakkında. Onların içinde de Algo var. Ee, ama çıkartabilirim çünkü çok bilindik coinleri de yapmak istemiyorum açıkçası. Ama en azından benim kendi fikrim olarak Algo çok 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 güzel bir proje. Bunu da söylemek istedim. Nem'e bakalım. Nem bir zamanlar yatırımcısını oldukça üzmüştü. Fakat şu an gayet güzel bir yükseliş yapıyor gibi gözüküyor. Kararlı bir şekilde ilerlediğini görebiliyoruz. Ee, bunun da hedefi arkadaşlar çanak diyebilirim genel olarak kısa vade için. Uzun vade için her coin, projesi güzel olan her coin uzun vade için gayet güzeldir zaten. Ee, S X P'ye bakalım. S X P gördüğünüz gibi bu da bir çanak kulp yapıyor olabilir. Ee, bunun da kısa vade hedefi e, boyun bölgesinden nereye kadar? Bunu da çizmiş olabilirim bu arada.
İşte şuralardan belirleyelim. Ha, evet çizmişim zaten. Ee, buralara kadar gelecektir arkadaşlar. Kısa vade olarak S X P'nin projeleri de gayet güzel, haberiniz olsun. F L M'ye bakalım arkadaşlar. Flamingo'nun da projesi gayet güzel aslında. Şurayı kırdığımız zaman gayet güzel bir şekilde çıkış yapacağını düşünüyorum. Hedefi de gayet güzel yerler. Uzun vade için de gayet kaliteli bir projedir. Aklınızda bulunsun. İşte, e, nereleri takip edebilirsiniz onu söyleyeyim. Şurası önemli. dört saatliğe bakalım. Şurası da önemli arkadaşlar. Bunları takip edebilirsiniz şimdilik. Daha güzel yerler çizebilir miyiz? Çizebiliriz tabii ki. Hatta çizeyim birkaç tane daha. Yani çok fazla burayı direnç destekle boğmak istemiyorum. Biraz daha grafik ilerledikçe çizmek bana daha mantıklı geliyor. Fakat illa ben takip edeceğim diyorsanız buralardan takip edebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ethereum'a da bakalım. Ethereum'da gördüğünüz gibi arkadaşlar e, direncimizi, pardon desteğimizi aşağı yönlü kırdık. E, o zaman yönümüz neresi? Şu aşağıya, e, aşağıya kadar inebiliriz. Bu aşağıdan dönecektir zaten. Aşağıdan dönerse gayet güzel çıkış yapacaktır. Yani şimdi arkadaşlar bakın, aldığınız seviyelere düşüyorsa üzülmeyin. Yani bunda sıkıntı yok. Çünkü siz belli bir hedef koymuş olmanız gerekiyor ve bu hedefe gelene kadar satmayacağım diyebiliyor olmanız gerekiyor. Zaten yatırım da budur. Asıl kazandığınız para böyle yerlerden kazanılır. Bunu da söylemek istedim. Evet, genel olarak böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.